Dört nala gelip uzak Asya'dan Akdeniz'e bir kısrak başı gibi uzanan bu memleket bizim. Bilekler kan içinde, dişler kenetli, ayaklar çıplak ve ipek bir halıya benzeyen toprak. Bu cehennem, bu cennet bizim. Kapansın el kapıları, bir daha açılmasın. Yok edin insanın insana kulluğunu. Bu davet bizim. Yaşamak bir ağaç gibi, tek ve hür ve bir orman gibi kardeşçesine. Bu hasret bizim. Önce bu vatana evlat yetiştiren ve sonra toprağına emanet eden, gözünü kırpmadan şehit analarımıza minnetle teşekkür ediyoruz. Ve sonra bu vatanın kurtuluşuna şahit gazilerimize minnetle şükranlarımızı sunuyoruz. Ve elbette Türkiye Cumhuriyeti'nin ilelebet payidar kalması, bu bayrağın dalgalanması için başta Yüce Önder Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarıyla Tüm şehit ve gazilerimizi ve bu programı izleyip yüreğinde vatan sevgisi duyan herkesi minnet ve şükranlarımızı sunuyoruz. Bütün ekip, müzik yönetmenimiz İlker Kadir YÜKSEL, kurucu başkanımız Ahmet Çelik, birbirinden değerli saz üstadlarımız, topluluğumuzun birbirinden değerli korist ve solistleri, sizlere şükranlarımızı sunuyoruz. Vatan bölünmez! Şehitler ölmez!
Değerli konuklarımız, çok teşekkür ederiz. Kıymetli alkışlarınız için, konserimize iştirak ederek bizleri onurlandırdığınız için çok teşekkür ediyoruz. Çok mutlu olduk efendim. Var olun, sağ olun.
Hepinizin ayaklarına sağlık. Çok teşekkür ediyoruz. Her konserde bir daha bir daha gelirdi. Bu sene gelmedi. Niye gelmedi acaba onu merak ediyorum.
Evet. <laughs>
Bir daha derlerdi de sıcak oldu diye mi gelmedi? Si. Sazları açalım bir dakika.
Hadi o zaman.
Çok teşekkür ederiz. Ayaklarınıza sağlık.